Merhaba arkadaşlar, slime açacağız. Oo, çok güzel. İlk bir şuradan alalım. Böyle iyi oluyor mu? Ki. Neyse. Gelelim büyüye. Sese bakar mısınız? Oo. O.
Aha. Buldum.
Buldum mu? Yes.
Vallahi buldum.
Yeah, yeah, yeah.
Yes, yes.
Ben dedim sana oralarda bir yerlerde.
Aferin kız. Kimin kızı bu? Akıl kızı ya.
Tabii babamın ve annemin kızıyım. Sonuçta sen babamsın, annem de orada. Neyse.
Oradan girişine var dedik.
Orada bir tane yer var. Ama çok yer var.
Bunu buradan böyle takacağız.
Oh. Bu gerçek ezan mı?
Kur'an okuyorlar babam.
Kur'an. Ezan okunmadan Kur'an mı okunur? Ay.
Bakalım. Çevirecek misin?
Diğer türlü güncellenmiyordu. Değil mi? Diğer türlü güncellenmiyor muydu?
<clears throat> Wi-Fi'de bağlanmıyor ya baba.
He, doğru.
Şimdi.
Bir de böyle köpüksüz var. Aslında mor ışık yansıyor.
Sen bugün bir banyo yapar mısın?
Tamam.
<laughs>
Geldi de geldi de. Oha, çok değişik. Aa, yapıştı. O şarkı çok güzel İngilizce. Köpek de dua okuyor.
Rafadan tayfa varmış ya. Bebek bebek efendim. O şeker mi? I, ı, ı. Doğruyu söyle yok an.
Kablolu ağa bağlandı. Tamam.
Yani şimdi açılacak mı internet?
Yapacağız.
Yes. Arabamda açıyor. Seviyorum çekelim ya. Gögö göremedik kimse de. Şöyle şey yorunda bebek sarayında. Biraz şuradan koparacağım. Buna bakım yapacağım diğer videoda. Part iki bekleyin lütfen. Bye bye.